Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Karşınıza Kızılcık Şerbeti ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kızılcık Şerbeti çok sevilen dizilerden. Ben de çok seviyorum Kızılcık Şerbeti'ni. Biliyorsunuz ki başrolünde oynayan Doğa Sıla Türkoğlu. Sıla Türkoğlu biliyorsunuz ki her dizide, yani Emanet dizisine de renk katıyordu güzel oyuncumuz. Biliyorsunuz ki Emanet dizisinden ayrıldığından beri e, Sıla Türkoğlu e, dizinin reytingi düştü arkadaşlar. Arkadaşlar ama Kızılcık Şerbeti'nde çok güzel rolü var. Yani ben çok seviyorum. Ama onun kızı Doğa çok güzel. E, kızı yani Cemre arkadaşlar. Cemre çok güzel. Yani Doğa'nın kızı. Sizce Doğa'yı Doğa Fatih'i affedecek mi arkadaşlar? Bence affedecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videolarıma like atıp videolarımı yorumları belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing.